Efendim Emre. Tamam geliyorum. Pişt, nedir?
Yiğit yapmış bak. Evin etrafında dört dönüp duruyordu.
Hayatta açamaz o kilidi. Çok sağlam kilit taktım oraya.
Haklıymışsın. Yiğit yakmış Sanem'in kitabını ama. Bekle. Efendim Leyla. Annem mi? Annemin ne işi var orada? Tamam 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 geliyorum tamam. Annem gelmiş Mihriban Hanım'ın kapısındaymış, hadi yürü.
Dur be oğlum, ne annemi?
Abicim gelsene, ne yapıyorsun sen? Ya haklıyken haksız duruma mı düşelim ha? Adam mı döveceksin? Hadi gel. Sonra halledeceğiz hadi. Gel hadi gel tamam. Tamam.
Biliyor musun? O kadar saçma ki. Bir dakika be, çekilir misin?
Ama
Ben bir şey söyleyeceğim. Olmadık bir iş. Olmadık bir iş.
Sakin.
Şey diyecek bir şey yok. Bak boşuna şey ediyorsun. Vurma ne olur.
Aziz.
Ama hiç Aziz yakışıyor mu ama yapma.
Hüma Hanım biz yarın arayalım Aziz Bey'i, randevu alıp gelelim.
Ya ne yarını beyefendi?
Gözlerine yakışıyor mu?
Biz yarın gelip randevuyla gelelim. Arayalım Aziz Bey'i.
Çok rezil olacağız şimdi.
Şevki Bey bir şey söyle, bir şey söyle. Sen de bir şey söyle.
Hüma, Hüma.
Ben Sakinim.
bir sakin ol.
Anne.
Ya lütfen.
Şimdi bakın Hüma Hanım siz sakin.
Yanlış.
Anne ne oluyor burada?
Hüma Hanım.
Anne sana hiç yakışmıyor.
Ben bir şey,
bir şey söyleyeceğim.
Anne ne olur sakin ol.
Bir şey. Al, ben sakinim, ben çok sakinim. Lütfen beni rahat bırakın.
Değilsin Hüma, bir dur ama ne olursun ya.
Anne.
Sana yakışıyor mu?
Sana hiç yakışmıyor.
Yarın arayalım, randevu talep edelim.
Oldu.
Babam ve Mihriban Hanım şu anda içeride ve anne kapıya dayandı. Daha ne olsun?
Anneciğim ne oluyor? Ne yapıyorsun bu saatte?
Evet.
Oğlum bir şey yok. Bir şey yok. Abartmaya gerek de yok. Bir dakika.
Aziz Bey'le Mihriban Hanım içeride. Ah ortak, ah ortak.
Abi.
Çok rica ederim.
Ama bak.
Anne.
Sakinleştir.
Oğlum. Aziz.
Anne.
Biri Aziz mi diyor?
Yok.
Bak bir dinle.
Bir dakika. Sen bekle.
Ya ben... Aziz.
Anne.
Aziz.
Anneciğim vurmasana.
Ya
ne yapıyorsun bu saatte gecenin körü?
Aziz ne oluyor?
Anne.
Anne. Abi. Anne.
Aziz ben bir su getireyim.
Gerek yok. İnan bana.
Anne.
Ne yapsak?
Hüma Hanım.
Ne yapacağız?
Böyle böyle yanaklarına.
Mendil bir şey.
Anne tamam, biraz yanaklarına.
Bayıldı.
Anne.
Mevki Bey.
Ah.
Aa, tutuyorum, tutuyorum.
Anneciğim.
Şık şık şık.
Annem. Annem.
Aziz Bey su var mı? Su, su.
Yok.
Aa, gitti. Kadın gitti kadın.
Anne.
Kadın gitti kadın bir şey.
Anne.
Anne.
Hüma Hanım.
Tamam yatsın, yatsın öyle kolonya falan varsa sürün, ayılır o.
Anne.
Hüma, Hüma.
Şap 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 böyle. Ha.
Yangın var.
Yangın mı var?
Kulübede yangın var.
Emre.
Yangın. C C koş.
Biraz soğukkanlı ol. Yangın var, gel buraya. Gel buraya gel.
Anneciğim geliyorum.
Yangın var.
Kulübe yanıyor.
Dur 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 yangın. Dur dur.
Bırak. İşine gelince uyanır.
Bindiniz mi traktöre? Anne. Anne. Yangını söndürüp geleceğim. Bir yere ayrılma. Geliyorum. İtfaiyeyi çağıralım.
Yakmış. Açamayınca yakmış.
Ah, İtfaiyeyi aradınız mı? İtfaiyeyi arayalım. İtfaiyeyi arayalım.
Haber ver.
Can.
Abi dur. Abi dur. Baba dur. Baba dur. Baba dur. Baba dur. Baba dur.
Can Bey. Can Bey.
Can beni bırakır mısın?
Tamam, sakin ol. Tamam. İçeride, çok içeride. İçeride, çok içeride. Oğlum.
Tamam, itfaiye toparlansın. Başçavuşum çok teşekkürler. Zaten biz kabasını almıştık. Soğutma işlemi de halloldu çok şükür.
Evet. Gerçekten çok iyiydik ama yani içeride çok iyi paslaştık. Gözlerimizden alevler arasından gördüm şu tarafı söndür der gibi baktın.
Ki benim ilk yangınım.
Evet.
İlk yangınım.
İnanır mısın benim de. Biz olmasak belki de tüm orman kül olmuştu.
İyi misin?
İyiyim.
Can kolun yanmış.
Önemsiz bir şey yok.
Nasıl önemsiz Can? Olur mu? Canın acıyor mu?
Emeğinize sağlık.
Çok geçmiş olsun hepimize. Can, Can. Bütün eşyaların yanmış.
Önemli değil. Ben almam gerekeni aldım zaten içeriden.
Geçmiş olsun, verilmiş sadakanız varmış.
Teşekkür
Hadi anneciğim.
Emre biz gidiyoruz, gelin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kolun nasıl oğlum? İyi misin? Ah be oğlum, neden girdin böyle alevlerin arasına hemen?
Baba siz endişelenmeyin, beni merak etmeyin. Ben iyiyim. Bu da ufak bir şey, önemsiz.
Tamam.
Gerçekten.
Tamam yavrum, tamam yavrum. Ben Mihriban ablanı götüreyim.
Tamam, siz keyfinize bakın.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol Emre.
Ah, ben de ben de sana bunları getiriyordum.
Ben de merhemi falan var mı diye sormaya geldim. Sürmek için.
Aa, elini suya soktun mu? Tamam gel sokalım o zaman gel. Su iyi gelir yani iki üç on on beş dakika suda kalması gerekiyor.
on on beş. İsraf ya o kadar.
İşte yanık. Yanınca.
Üfleyeceğim zannettim.
Heh.
Tamam. Ay.
Ama soğuk zaten.
Böyle duruyor.
Bekleyeceğiz bir. Bir iki gün yok on on beş dakika. Acıyor mu?
Biraz.
Bu kadar yeterli. Ay. Ee, şey, e, bu krem yaralarına iyi gelecek. Sürersen eğer çok hızlıca toparlarsın. İz bile kalmaz. Al sür.
Al sürme. Sen sürer misin? Yani ben beceremem şimdi.
Sür, sürerim. Acırsa söyle olur mu? Acımıyor değil mi? Ee, şöyle.
Sür sür. Bir şey olmaz.
Acıyor mu?
Ne bu?
Aloe vera bu.
Hı hı.
Sarı sabırda diyorlar.
Sarı sabır.
Evet.
Peki.
Evet, Mısırların e, ölümsüzlük bitkisiymiş. Yani e, ismini onlar koymuş sanıyorum ki. Yaralara çok iyi geliyormuş. E, yanıklara da.
Hı.
Kalp acısına.
Bede.
Yok, kalbe de iyi geliyormuş.
Kalbe.
Kleopatra mesela. Kleopatra güzelliğini buna borçluymuş. Büyük İskender, Büyük İskender'i duysan yaralı askerlerine bundan sürermiş. O yüzden e, şimdi sana bunu sürdük ya, yaran hemen iyileşecek yani, merak etme.
Bal da var galiba.
Kokusunu mu aldı?
Aldım. Evet. Var gibi geldi.
Aa.
Kokusu bilmiyorum nasıl olur ama aldım.
Antiseptik yani doğal antibiyotik olduğu için e, kremin içine e, bir iki kez e, koyup kremi sürersen eğer.
Hı hı.
Ama tabii ki bir doktora görünmesi. Ah, bandajın.
Evet, lafa tuttum seni, unuttum.
Ben tabii. Ay çok fazla bilgi olunca işte aktarım yaparken eylemde zorluk çekiyorum demek ki. Acıyınca söyle bana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yiğit'i gördün mü buralarda mı?
Bilmem. Eve gitti herhalde. Haberim yok. Sen nerede kalacaksın? Yani kulüben yandı sonuçta.
Bilmem. Bakacağım.
İstersen yan tarafta Aziz Bey'in evi var. Yani orada kalabilirsin. Nasıl olsa çok kalmayacaksın. Döneceksin ya.
Okey.
Hangi yara iyileşmedi ki?
Abi. Nasıl oldu kolun?
Bir şey yok ya, geçer.
Her şeyin yanında gitti.
Hiç önemli değil. Sanem'in defterini Yiğit'in yaktığına eminiz artık. Kulübeyi de o yakmış olmalı. Kulübe birkaç yerden aynı anda alev almış çünkü. Kaza olamaz yani. Kesin o yapmış.
E tamam, ne yapacaksın şimdi?
Defteri benim yakmadığımı ispat edeceğim Sanem'e.
Abi. Tek derdinin defter olduğuna emin misin ha? Ya Sanem?
Emre, daha önce de söyledim sana. O defter Sanem'in hayatta en çok değer verdiği şeydi. Benim yakmadığımı bilmesi lazım. Benim için çok önemli.
Başka bir beklentim yok zaten. Bana güvenmeyerek her şeyi yakıp geçti.
Ya anlıyorum, anlıyorum da yani başka elimizde ne delil kaldı ki ha? İçi boş bir hard disk var sadece.
Tedirgin edeceğim Yiğit. İtirafa zorlayacağım.
Abi, ya Yiğit'le en son tartıştığında ne oldu biliyorsun değil mi?
Yok, o eski agresif Can yok, merak etme. Benim sadece biraz düşünmeye ihtiyacım var, o kadar.
Bana ne zaman ihtiyacın olursa kardeşin olarak buradayım, tamam mı?
Sağ olun.
Abi, bu arada sen Sanem'in kitabını bitirmedin değil mi?
Yavaş yavaş okuyorum. Düşüne düşüne, sindire sindire. Her gün birkaç sayfa. Neden sordun?
Kitabın bir yerine geldiğinde benden nefret edeceksin. Yaptıklarımı öğrenince. O gün geldiğinde
Onu o gün gelince konuşuruz Emre, olur mu?
Gelecekten umudum yok. O yüzden geçmişteki güzel anılarıma tutunuyorum. Bir zamanlar aşıktım diyorum. Dünyanın en güzel aşk hikayesini yaşadım. Yaşadım ve bitti. Ve o dünyayı gezerken o da unutmamış beni. Bir yerde takılmışım demek aklına. Geleceğimiz olmasa bile geçmişimiz vardı en azından. Bu da benim tek tesellim.
Baba, baba, baba. Acıktık biz.
Tamam.
Ben de acıktım.
Tamam şş, sessiz sessiz. Annenizi uyandırmıyoruz. Tamam mı? Sessizce gidip böyle bol çikolata soslu bir krep hazırlayalım, onu yiyelim, tamam mı?
Evet. Baba, annem çok kızacak sana çikolatalı sos sağlıklı değil.
Kızmaz, kızarsa ona da yaparız. O da yer. Kimse dayanamaz benim kreplerime. Hadi gidelim. Otobüs kalkıyor. Atla bakayım sırtıma. At onu da. En çok sana krep hazırlayacağım, sen yürüyorsun çünkü.
Ve sonra kuşlar yüzleşme vadisine gelmişler. En korktukları şeyle yüzleşmek için. Kimi kuş yaşlanmaktan korkuyormuş. Kimisi yalnızlıktan, kimisi başarısız olmaktan, kimisi de örümcekten.
Benim gibi.
Evet, evet ama bu çok normal bir şey. Sonuçta herkesin korkuları var.
Seninki ne?
Yalnızlık.
Ama yalnız değilsin ki. Bir sürü arkadaşlarım var. Biz varız.
Evet. Evet doğru söylüyorsun. Mutlaka atlatacağım bunu biliyorum. Yani korkmama gerek yok. Neyse kuşlar yüzleşmiş korkularıyla. Diğer kuşların yardımıyla tabii. Çünkü çok cesurlarmış.
O kadar uzun yolu nasıl gitmişler peki? Yıllarca yıllarca sürmüştür o yollar.
Evet. Çünkü yolculuk yapmayı seviyorlar. Aynı zamanda da macera yaşamayı.
Ben de dünyayı dolaşacağım. Vallahi sıkıntı geldi. Her gün aynı eşek, aynı ağaç, aynı köy.
Evet yine aynı konu. Ee, Caner'cim önce ilkokulu bitiriyorsun tamam mı? Ondan sonra istediğin yeri gezebilirsin. Yani bütün dünyayı dolaş istersen. Bir de e, bir sonraki gelişinde ödevlerini getir kontrol edeceğim mutlaka.
Tamam.
Hadi, hadi fındık kurtlarım kurabiyenizi de alın yolda yersiniz. Ödevlerini yapıyorsun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Güneş.
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım. Güzellik. Kendine dikkat et. Anneni üzmüyorsun tamam mı?
Tamam. Tamam sen de.
Hadi bay. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Caner'cim ödevlerini getirmeyi unutma.
Tamam.
Yakışıklı bir korkuluk yapmışsın benden.
Ah, kargaları korkutup kaçır diye düşünmüşüz işte. O da işe yaradı.
Fotoğrafı değiştirelim istersen daha etkili olur korkutucu olması adına. Bu halim daha hani biraz vahşi ya.
İyi mi görünüyor? Ben pek bakamadım da.
Korkmayabilirler pek.
Vaktim olmadı yoksa bakardım.
Hı.
Domates yer misin?
Yerim. Yerken de çekebilirsin, koyabilirsin mesela.
Gömleği bir ara değiştirelim.
Kesinlikle bir styling yapmalısın. Böyle olmaz, çok derbeder.
Evet.